Over the edge, feel like I'm floating through the air. Pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
As a maniac on the
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходил.
Gece paralısı son model arabası, bitmiyor merhabası, taş gibi manitası, akıyorlar aleme janti kankası. Bir de gene kezban tribi de cabası, viskisi vodkası cappuccino tayfası, şekiller Dubai sabah.
Alo, kim kaçırdı Ayşe'yi? yüz bin T L mi istiyorlar? Ayşe o kadar eder mi anacığım? Tamam ağlama, bulacağım ben o parayı. Selamünaleyküm abicim, hiç elini havaya kaldırma, zahmet etme, bu bir soygundur. Bak nasıl da anladı. Ya bizim Ayşe'yi kaçırmışlar da. Bu arada polise haber verme. Alo, istediğiniz para elimde. Ayşe'nin kılına zarar gelmesin. Tamam, saat dörtte orada tek başıma olacağım. Polise haber vermedim. Neco, dediklerimi unutma oğlum. Ben bu parayı onlara vermem. Oraya gittiğimiz zaman benim işaretimle hepsini indireceğiz aslanım. Neco oradalar, dikkat et oğlum. Şimdi lan Ayşe'yi sıktım. Ayşe'm benim, iyi misin? Lan polis geldi memur bey, tamam tamam sakin. Silahları bırakıyoruz. Ayşe'm, beni hapse atacaklar. Beni bekle olur mu? Her gün bana mektup yaz. Seni seviyorum.
Bağcıların kızları taş, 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 ta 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 taş, taş, ta taş, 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 taş.
Maybe I could waste some time on you.
Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım? Dualarımda yalvarmıştım ah.
Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güven, güvenen.
Let me get this clear, 'cause I had no idea.
I can, I can, I can be your sugar when you're feeling.
Beri bak, beri beri.
No, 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 no.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Gel! Neredeyim lan? Neredeyim lan?
So don't wanna die, I want you. So don't wanna die, yeah. No, I'm not a rider. I'm a start a rider. I'm so fucking tired. So what's up?
Ma douce souffrance.
Abi bitirme abi. Abi bitirme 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 lütfen. Abi lütfen abi.
Tamam gel arkadaşın.
Batu gel, Batu gel, bitirme Batu.
Önümde geldi. Adam geldi Oğuz abi.
Abi abi vurma abi.
Al abi. Abi abi vurma lütfen arkanda abi.
Abi vurma ya.
Abi vurma lütfen ya.
Abi mermi yok zaten, mermi yok.
Tamam.
Burada farklı biri var bak ha.
Abi vurursak vururuz. Mermi nerede? Vurmayalım.
Bak bana sıkıyor, bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Vallahi vurmayacağız.
Bu o değil.
Yemin ederim.
Tamam abi. Hadi görüşürüz abi.
Eyvallah abi.
Allah ne muradınız varsa versin. Al. Şşt! Gel lan buraya gel. Gel gel çömel. Gel. Neciyiz lan biz burada?
Dilenci.
Polise niye para vermiyorsun lan? He?